O anlar ve sonrasında yaşananlar organize bir saldırının sonucu. Her şey kritik maçtan bir gün önce planlandı. WhatsApp grubundan görev dağılımı yapıldı. Maçta kullanılan patlayıcıları atanlar değil, bir kuaför çırağı temin etti.
Göztepe-Altay maçındaki saldırı olayın öncesinde planlandı ve bir gün önce Kemeraltı Çarşısı'ndan fişekler satın alındı. Ambulans şoförü önce patlayıcıları aracına yükledi ve ambulansla bu arkamda gördüğünüz yere kadar geldi. Daha sonra çantayı sırtladı ve bu gördüğünüz koridordan ilerledi ve sahanın hemen kenarındaki bulunan buradan ise Altay taraftarının olduğu tarafa doğru yürüdü. Ambulans şoförü sırtındaki çantalarla bu noktaya kadar geldi ve misafir tribünün önünde prosedür gereği aranmadan işte bu kapıdan girerek içeriye doğru geçti. Ambulans şoförü tam da planladıkları gibi hareket etti. Çantasıyla getirdiği o fişekleri misafir tribünün hemen altındaki bu tuvalete getirdi ve gördüğünüz bu çöp kovasına koydu. Şüpheliler planın ikinci aşamasına geçti. Tuvaletten aldıkları fişekleri işte bu noktaya getirdiler. Önce sis bombası atıldı, ardından da işaret fişeği hedef alınarak işte bu noktadan karşı noktaya ateşlendi. İşaret fişeğinin patlamasının ardından ortalık bir anda karıştı. Köşe gönderen alan Göztepe'li taraftar ise saha içerisine doğru koştu. Altaylı kaleciye saldırdı. Olayın hemen ardından İzmir Emniyeti harekete geçti. Stadın içinde ve dışında bulunan 487 kameradan gelen görüntüler bu odada incelendi ve olay çözüldü.